Profesyonel anlamda eğitim ve destek almak için nasıl bir yol izlediniz?
Nasıl bir yol izledim? Yazıyordum zaten. Bu yeteneğimin olduğuna inandım. Bu konuda mütevazı olmayacağım maalesef. Hayal gücümün iyi olduğuna inanıyorum ve canlı olduğuna inanıyorum. Sadece teknik sıkıntılarım vardı. Yani teknik bilgilere ihtiyacım olduğunu fark ettim. Böylelikle bir eğitim almaya karar verdim.
Teşekkürler. Katıldığınız Can Akkiriş Yaratıcı Yazarlık Atölyesi'nde süreç nasıl ilerledi?
Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki çok keyifli ilerliyor. Keyifli oluyor yani. Şöyle ki önce yazmak istediğimiz roman konusu üzerinde çalışıyoruz. Sonrasında projelendiriyoruz bunu. Haftalık planlarla romanı yazmaya başlıyoruz. Son aşamalarda ise yazmış olduğumuz roman düzenlenmeleri yapılıyor. Ondan sonra yayınlanmaya hazır oluyor. Hazır hale geliyor. Yani güzel, keyifli bir roman.
Atölye sürecinde yazarken zorlanıp zorlanmadığınızı öğrenebilir miyiz?
Ya zorlanma tabii ki oluyor. Zaten o yüzden orada oluyoruz. Yani zorlandığımız için orada oluyoruz ama atölye sürecinde hocamızın da desteğiyle güzel ilerliyoruz. Yani tabii ki hani tıkanmalar yaşanıyor muhakkak. Nasıl devam edeceğimiz konusunda çok zorlanmalar yaşıyoruz. Hocamızın desteğiyle bu güzel ilerliyor. Çok güzel oluyor. Hocam zaten donanımıyla yani tecrübeleriyle bizi çok güzel yönlendiriyor. Onun izinde yol aldığımız sürece sıkıntı olmuyor. Yazdığımız sürece tabii bunlar olacak zaten. Yani evde de mesela yazdığımızda kendi çapımızda hikayeler yazdığımız zaman da oluyor ama dediğim gibi bu teknik bilgilere sahip olduğumuz zaman o öğrenme aşamasında bunun hepsini ortadan kaldırıyoruz. Yaratıcı yazarlık da zaten burada devreye giriyor. Yani zorlandığın konularda seni tamamıyla kafanın içindeki o sorun balonunu patlatma şeyi. Yani o yaratıcı yazarlık burada mükemmel bir şey, çağrı. Can Hocam dediğim gibi ben kursa yazıldığımda çok heyecanlıydım, endişeliydim. Evet kendime güveniyordum ama oraya gidip hani kağıdı kalemi elinize aldığınız zaman bir şeye giriyorsunuz, bir şüpheye giriyorsunuz. Ne yapıyorum ben, doğru yerde miyim? Hani ne işim var benim burada gibi düşüncelere kapılıyorsunuz ama yazarak öğrendiğiniz için çok sistem çok bir kere iyi. Bütün zorlanmalar dediğim gibi, daha öncesinde söylediğim gibi bütün endişeler sona eriyor. Yani o kadar rahat ve keyifli geçiyor ki bir şeyi de yazarak öğrenmek. Ya bu mükemmel bir şey bizim için. O yüzden rahatlıkla bu sınavı da geçebiliyoruz yani.